That's nice.
Yeah.
Hey, Studsy going crazy.
Let's do it, let's do it, let's do it. Yeah. Sing.
Merhaba. <laughs> Bayağı zaman oldu. Aslında okula döndüğüm zaman sürekli olarak çekeceğim, biriktireceğim demiştim. Ama ondan sonra bilmiyorum. Kaldı sürekli. <laughs> Hep böyle parça pinçik videolar oldu. O yüzden böyle bir toparlamak istedim. Daha doğrusu midtermlere çalışıyordum ve sıkıldım. Bugün ayın kaçı? Bir saniye. yirmi biri. Fena değil yani dersler. İlk başta böyle bir korku vardı, acaba adapte olabilecek miyim bir anda falan diye ama böyle ilk derse gittim. Ha, tamam dedim, bu kadar da hani <laughs> zor değilmiş. Ee, çok bir gelişme olmadı aslında. Birka-, birkaç kere atletizm takımına gittim. Müthişler. Cidden müthişler. Çok tatlı insanlar var. Ama e, bu Dodge Hall, Dodge Hall nasıl okunuyor, <laughs> söyleniyorsa artık ismi. E, işte bu spor şeyin olduğu yer, e, salonun olduğu yer. Ben önce şey zannediyordum, yani sadece takımlar girebiliyor, oynayabiliyor vesaire. Ama yani hep kapısı kilitli oluyordu çünkü baktığımda. Alttan girişi varmış. Ben o <laughs> alttan girişi bilmiyordum. Ve yani istediğim zaman girebiliyormuş aslında. Yani orası açık olduğu sürece. Zaten çoğu zaman da açık. Yani şey, bu spor salonları genel olarak hani geç açılıyor. dokuzda açılıyor. Yani zaten dersler dokuzda başlıyor. <laughs> Ne zaman gireceksin, oynayacaksın. Ama orası herhalde açık unutuluyor bazen, kalıyor. Yani sabah da gelip oynanılabiliyor. Onlar şey takmış böyle, smaç servis, sürekli smaç servis öğreneceğim falan diye. Gidip ona çalışıyordum falan. Güzel oluyor yani. Bu da saçlarım. Heh. Bu şekilde yani, e, bu matematik döneminde seçmeli ders alınıyordu. İşte ben bu ders seçimini hemen hızlı tamamlayayım, sorunsuz <laughs> olsun vesaire derken, e, seçmeli de sosyoloji istedim. Sosyoloji yüz bir. Normalde yani sosyoloji falan hiç bana göre şeyler değildi. Ta ki bu işte okulu dondurduğum zaman da ablamın üniversitesi, ablam dedi ki çok tatlı bir hoca var, çok iyi falan dersleri geçiyor. Böyle hani güncel konuları da tartışıyoruz. Sadece böyle hani sıkıcı sıkıcı bu adam bunu düşündü, bu adam böyle dedi falan gibi geçmiyor derslerde. Ondan sonra ben de merak ettim, gideyim o zaman falan dedim. Güzel dersi, gü-, aktif olarak güncel hani böyle olaylar işte sadece hani sosyoloji ben şey olarak düşündüm, hani genel <laughs> olarak her konuya bakılıyor gibisinden. Hayır, hani hoca e, siyasette dahil ediyordu, politikayı da hani böyle düşünce şekillerini de ve hani, e, sınıftakiler de hani bir tık aktif olunca güzel geçiyordu ders. Birkaç kere oraya katılmıştım. Yani o sırada zaten kendi okuluma daha girdiğim dersten daha fazlasını <laughs> ablamın okuluna girmiş oldum. Ve hani sosyolojiyi sevdim dedim, kesin seçeceğim yani. Ama sonra öğrendim ki bu, e, Bu H S S seçmelerine giriyormuş. Yani böyle her dönem alabildiğim bir ders değilmiş sanırsam. Tam emin değilim hala bu konuda ama danışman hocam öyle yazdı. Ama zannederim yapacak bir şey yok hani artık. Hani burada olursam bir sonraki dönemlerde alırım. Şey diye düşündüm, ekonomi alacağım diye. Çünkü zaten hani normalde okuyorum günlük olarak, böyle hoşuma gidiyor konuyla ilgilenmek vesaire. Ee, ekonomide ne oldu? Direkt kota hatası verdi sanırsam. Ha yok, direkt şey ders alamazsın diye hata verdi sanırsam o gün. Bir gelgitler oldu. Bir biyoloji seçtim. Ki hiç biyoloji hiç sevmem. <laughs> Sonra onu geri bıraktım vesaire. Sonra bilgisayarı ilk baş seçtiğimde kota hatası verdi. İşte rastgele bastım öyle. Bir anda da tamam ders eklendi falan bir şeyler oldu. Her neyse yani bilgisayar yüz elliyi normalde ikinci sınıf ilk dönem dersimi almış bulundum. Ben ama şöyle zannediyordum, yani iki saat zannediyordum. Ben bu laboratuvardan hakkında hiçbir fikrim yoktu. Pazartesi iki saat gözüküyordu. Aa dedim çok geyik yani iki saat. Artık zaten bilgisayar yüz elli ne kadar zor olabilir yani hiçbir şey yok. Laboratuvar dersleri de varmış. Yani tamam dersin içeriğinde bir sıkıntım yok. Öyle gidiyorum. Ha, tamam diyorum. Zaten hani basit şeyler vesaire. Ama yani e, bu hani soru çözüm, problem çözüm dersleri gibi herhalde laboratuvara katılmak da önemli. Artı en azından hani midterm'de ya da bir sınavda ne olacağını biliyor sanırsam. Hani biraz daha kafanda onu kırabiliyorsun. Onların hiçbirine katılmadım. Zaten dönemin başında işte okula biraz geç kaldım. Ondan sonra ilk hafta böyle derslerin olduğunu öğrendim. Ee, onlara katılmadığım için şu an bir tık şey hissediyorum yani. Aa, acaba <laughs> ne olacak sınavda falan diye hissediyorum ama bakalım yani en kötü ne olabilir? Hedefim en azından <laughs> yani seçmeli olarak seçtiğim bir dersi, kolay olacak diye seçtiğim bir dersi işte boşlamamış olmak. O şekilde yani.
दिल से जो बात निकलती है, आंखों में आंसू बन जाती है। तन्हा रातें हमको रुलाती है, खुशियों की छाँव खो जाती है। यादों की राहों से गुजरते हैं, सपनों के शहर में भटकते हैं।
Vlog konuşmak ister misin?
Olur. Merhaba. Bugün on kilometreyi tamamladık İlayda'yla.
Başarılı bir yarış. Tebrik ediyorum kendimi.
Onu tebrik ederim. Koşuşturdun. <laughs>
Şimdi de tıkınıyoruz artık.
Evet. <laughs> Aha. Her yerim şey gibi olmuş. Ee, yarış bitti. Arkadaşlarıma da ayrıldım. Şimdi dayıma doğru gidiyordum. Onlar geliyordu. Aa, öldüm. Ay. Tam bekliyordum dayım beni alsın oradan diye. Bir baktım. Orası bisikletlere açılmış. Yani yol kapanmış. Sonra şimdi yürüyorum yine. Aynı yolda iki kere yürüdüm. Yani bu artık on kilometre değil on beş kilometre oldu. Her yerimde boya oldu. <laughs> Ama güzeldi. Ay yoruldum. Yorucuymuş ya. Yani beş kilometre gelince, daha doğrusu beş kilometre döndükten sonra bizimkilerle konuşuyordum. Dedim ki işte yedi sekiz olmuştur dedim herhalde şu an. bir iki kilometre sıkacağım dişimi. Ne yedi sekiz ya? altıdaymışız daha. Artı oradan yapana kadar benim canım çıktı ya. Bir ara böyle midem de bulandı. Aç karnına gelmemek lazımmış. Midem de bulandı ama yine iyi getirdik sonuna. Ya çok tatlı bir madalyonum oldu. Gönül isterdi. kırk dakikada halledeyim de.
I wanna live again. I wanna live like I did before. And I wanna give again. I wanna give back even more. And I wanna breathe again. I wanna breathe in the air for sure. And I said, I wanna love, I wanna know just what it means to live again. I wanna live like a
Introduce yourself.
Benim adım Keita. Ben Japonya'da geldim. Değişim öğrencisi olarak yaklaşık bir yıl boyunca Türkiye'ye kalacağım. Tanışıma memnun oldum.
Evet, voleybol oynarken tanıştık. Çok da güzel oynuyor. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ondan sonra Antalya'yı bile biliyormuş yani ben şaşırdım bunu öğrenince.
Evet. Kış tatili de zamandaki Antalya'ya gitmek istiyorum. Çok.
<laughs>
Evet.
Hava var ya aşırı soğuk. Ben bir de böyle turist gibi çıkmışım. Ve yanıma incecik ceket aldım sadece. Çünkü sabah ben çıkarken güneşliydi. Bir de yokuşu dedim artık çıkacağız mecbur, bari ısınmış olurum.